Eğer bir kova burcu ile karşı karşıyaysan sıra dışı fikirlere ve özgür ruhlu bir yolculuğa hazır olmalısın. Ama dur, onları gerçekten tanıyor musun? Hadi gel, Kova burcunun en asi, en bağımsız ve en şaşırtıcı yönlerine birlikte bakalım. Farklı, yaratıcı ve beklenmedik bir şekilde başlarlar. Nasılsın yerine dünya dışında bir gezegende yaşasaydık hangi gezegeni seçerdin diyebilirler. Sıra dışıdırlar, klişelerden uzak dururlar. Standart mesajlar yerine ilginç sorular sormayı tercih ederler. Özgürlüğüne düşkündürler, yazışmalarda fazla baskı hissetmekten hoşlanmazlar. Kova burcuysan ilk mesajın genelde şu olur: Sence evrende yalnız mıyız? Yenilikçi, deneysel ve tahmin edilemezdirler. Onlarla bir gece geçireceksen sıra dışı fantazilere hazırlıklı ol. Sınırları zorlamaktan hoşlanırlar, farklı deneyimlere açık olurlar. Bağımsızdırlar ancak duygusal bağ kurmaktan kaçınabilirler. Kova burçları zihinsel uyarılmayı fiziksel olandan daha fazla önemser. En büyük tutkusu partnerini önce zihinsel olarak etkisi altına almak. Sürekli yeni şeyler keşfetmek ister. Sıradan ilişkilerden çabuk sıkılır. İlişkide özgürlüğünü korumak ister. Fazla baskı görürse uzaklaşabilir. İlk kavgalarınız büyük ihtimalle onun duygusal mesafesi yüzünden olur. Kova burcunun en büyük sıkıntısı ulaşılmaz görünmesi. Yaklaştığını hissettiğinde aniden geri çekilebilir. Kova burcu trip atarsa ne mi olur? Trip atmaz ama kaybolur. Ben asla sıradan değilim. İlişkide en büyük takıntısı bağımsızlığımı korumalıyım. Bir anlık ilgi kaybında beni mi unuttun yoksa uzaya mı kaçtın diye mesaj atabilir. En uyumlu olduğu burçlar İkizler. İkisi de özgür ruhlu ve zeki. Yay, macera perestlikleri ve keşfetme arzuları mükemmel uyum sağlar. Terazi, sosyal zekaları ve entelektüel yapıları birbirini tamamlar. En uyumsuz olduğu burçlar: Boğa, Kovanın özgür ruhu, boğanın sahiplenici tavrına ters düşer. Yengeç, kovanın soğuk yapısı, yengeçin duygusal beklentilerini karşılamaz. Başak, Başak'ın detaycılığı kovanın umursamazlığı ile çatışır. Sence Kova burcunun en tuhaf yönü ne? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.